Arkadaşlar yine arılığımızdayız bugün. Bugün dört, dört Haziran iki bin yirmi iki. Ee, geçen hafta e, bu arımıza kat atmıştık. Şimdi tekrardan attığımız arıyı kontrol edeceğiz. Hani gerçekten biz de merak ediyoruz bir hafta neler değişmiş. Çünkü bir hafta içinde hiç gelemedik buraya. Şimdi tekrardan bakalım. Maskemizi takalım. Evet arkadaşlar. Biraz yaklaştıralım kamerayı. Evet, bunu kaldıralım böyle. Arı yukarı çıkmış mı bakalım bir. Üste koyduğumuz fazla peteğimizi örmemiş ama yukarıda şöyle yapalım. Evet, burada anormal bir durum olmuş arkadaşlar. Ana arı çıkmamış zannedersem. Burada bir tane ana arı memesi var. Şöyle yaklaştıralım bakalım. Şimdi ortada tek bir tane. Ha, bir tane de burada gözlük gördük. Şimdi bunu bir bozalım şöyle. Bu büyük ihtimalle ana arı yukarı çıkmadığı için, burada ana arı olmadığı için ana memesi oluşturmuşlar. Ee, şimdi bunları biz tek tek bozmamız gerekiyor. Şöyle bir bozalım. Şöyle bir kovalayalım. Şöyle biraz daha yaklaştır, ana memesini gösterelim. Kat attıktan sonra oluşmuştur bu. Şimdi zaten anada bir sıkıntı da olmuş olabilir. Bu altlara geçtiğimiz zaman biz bunu tekrardan göreceğiz zaten şimdi. Ama büyük ihtimalle ana arı yukarı çıkmadığı için atılmış bir ana memesi. Şimdi öbür çıtamıza da bakalım. Evet arkadaşlar, bu çıtamızda da oluşmuş. Burada evet yaklaştıralım. Şu. Tamam, onu da bozalım. Arkasına bakalım. Evet, yine aynı burada da olmuş öyle. Biz bunları bozuyoruz. Çünkü arının oğula gitmesini istemiyoruz. Çünkü tam ayçiçeklerinin açma zamanı. üç beş güne kadar ayçiçekler açacak.
Şimdi bu ana memesi gördüğümüz için alttaki bütün çıtalarda kontrol etmemiz gerekiyor bu durumda. Çünkü anada da bir sıkıntı olmuş olabilir. Ana bakım sırasında sakatlanmış olabilir. Bakım sırasında onu yanlışlıkla öldürmüş olabiliriz. Şimdi bakacağız. Bu en son koyduğumuz fazla çıtalardan bir tanesi. Yine bunda hiçbir şekilde kabartma yapmamışlar. Şöyle bunu yukarı koyalım. Evet, bunda da ana memesi yok. Bu geçen hafta koyduğumuz diğer peteğimiz. Bunda kabartma yapmışlar ama burada bir kesme de oluşmuş. Bunu tekrardan değiştireceğiz. Yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor bu durumda. Kesilmiş olmasın. Çünkü kopmak üzere orası. Evet, bu çıtalarda ana memesi gözükmüyor. Demek ki yukarı ana çıkmadığı için yukarıda ana olmadığını zannedip ana memesi atmışlar orada. Şöyle yine de biz biraz daha gidip bakalım. Anayı görmeye çalışıyoruz fakat göremedik şimdiye kadar. Ama günlük yumurtaları var. Demek ki anada bir sıkıntı yok. Evet, kontrollerimizde hiçbir ana memesinin olmadığını görüyoruz zaten. Anayı görsek iyi ama anayı göremiyoruz. Olsun, biz anayı görmedik ama günlüğünü gördük.
Bu da yine geçen hafta kat atarken aşağıya verdiğimiz e, petek. Bunu da yine kesmişler. Bunu da böyle bırakalım. Evet, anamız burada. Getir şöyle bir şey yapalım. Parmağımızın ucunda. Evet, ana sağlıklı duruyor. Kovanımızı tekrardan aynı şekilde arılara öldürmeden tekrardan şey yapalım. Aldığımız peteğe koyalım. Buradaki çıtamızı da alalım yine. Bu peteğimizi de bırakalım. Yap bunu. Yine biraz boşluğunu fazla bırakalım. Yine yukarıyı üşütmemek için çuvalımızı üstten kapatmasını yapalım. Evet arkadaşlar. Bakımımız bu şekilde. Ee, biz eğer bakımımızı yapmamış olsaydık yukarıdaki ana memeleri e, büyük ihtimalle ana oluşacak. Arımız e, büyük ihtimalle oğula gidecekti. Biz bunu e, aynı zamanda engellemiş olduk. Hadi kolay gelsin.